Bugün kitap okuma maratonu yapıyorum kendime. İnce Memed'e başladım. Evet, bu yaşıma kadar okumadım. Utanç içindeyim. Ama Yaşar Kemal'in yakın arkadaşı Zülfü Livaneli'den 10 tane kitap okumuşumdur. Abartıyor olabilirim şu an. Maksimum 5 falandır. Neyse. Evet, okumadım. Kötü yaptım. Çünkü çok akıcıymış ya. Çok çok gaza geliyorum okurken. Daha başındayım. Şuralarda falan. Ama akıcı gidiyor. Bugün bunu bitirebilirim bence. Ama çalışmam lazım. Çalışmazsam bunu bitirebilirim. Çalışırsam bitiremem. Bir de son okuduğum şeylerden bahsedeceğim. Biraz daha önce okuduklarımdan bahsedeceğim. Birisi bu. Psikolojik sağlamlık. Birisi de Engin Geçtan. İnsan olmak. Tarih Obası'ndaki Ceren Sungur şey öneriyor. Adı batırılmış kişisel gelişimi kaldırıyoruz şeklinde bir seri yapıyor. Öz hakiki kişisel gelişim diye. Biliyorsunuz ki böyle birçok şey çıktı kişisel gelişim kitapları. Yazanlar psikolojiyle herhangi bir şeyi yok. Bağlamı yok. Dayandırdıkları hiçbir şey yok. Mesela Nilgün Bodur muydu ne? Hani her sayfada bir cümlesi olan kitaplar falan. Onlar kişisel gelişim değil. Kişisel gelişim mesela burada Ayşe Bilge Selçuk Hoca'nın kitabı. Ve çok yalın dille yazmış. Zaten bunu da Ceren'in önerisiyle almıştım. Ve benim psikolojik sağlamlığım hiç yok. Yani benim bunu geliştirmem lazım. Ben böyle karar verdim kendimce. Ve o yüzden bunu aldım. O dönemde bunun videosunu yapmıştı o da. Ve İngilizce zaten okuyacaktım ama erteliyordum. Bunu da aldım. Herkesin okuması lazım. Gerçekten öyle bir kitap bence bu. Çünkü ailenizde bunun mesela bir problem var. Bunun neden olduğunu bir bakıma size açıklıyor. Aile, ana baba ilişkileri. Okuyayım. İnsanlardan korkmak, öfke ve düşmanlık, değersizlik duygusu, kaygı, sorumluluktan kaçış, yalnızlık gibi konuları içeriyor içeriği. Ve Engin Geçtan da psikolog olması lazım. Uzmanlık alanı psikiyatri Engin Geçtan'ın. Mesela birey ve toplumda yer okumak istedim. Vaktiyle doğayla olan mutlu beraberliğinden kopan insan, onun yerine geçecek ve yaşamına anlam katacak bir başka beraberliği bulamadığı gibi artık doğaya da geri dönememiş ve umudunu uzaydaki başka dünyalara yöneltmiştir. Bu benim çok hoşuma gitti. Bireyin sistem içerisindeki yerini hiçe indirgeyen böylesi bir dünyanın insanda yarattığı kopukluk bazen davranış bozukluklarına neden olmaktadır. Aslında çağdaş toplumların en önemli ruh sağlığı sorunu da budur. Anne, baba ve çocuk yere okumak istiyorum. Çocukluklarında engellenmiş kişiler, anne baba olduklarında çocuklarının vaktiyle kendilerine tanınmamış hak ve özgürlüklere sahip olmalarına karşı bilinç dışı bir kıskanç duygusu geliştirebilirler. Çocuklarının özerklik istekleri, kendilerini yaşam boyu bilinç dışında tutmaya çalıştıkları doyurulmamış istekleri de kışkırtabilir.
Bu isteklerin bilinç düzeyine ulaşma olasılığı ise kişide suçluluk duygusunu yaratacağından çoğu kez ana babalarından gördükleri yöntemlerle çocuklarını engelleyerek ya da suçlayarak kendi uğradıkları paniği denetim altında tutmaya çalışırlar. Aslında tutuculuğun psikolojik yorumu da budur demiş. Tutucu kişi yapmak istediği ama yaparsa suçlanacağı davranışları başkalarında gördüğünde onları eleştirerek ya da engelleyerek kendi isteklerini ketlemeye çalışır. Aslında kendi istiyor, istemiş, yapamamış, önlerine engel konulmuş ve bu kişi böyle dışa vuruyor kendini. Yani çocuğunu ya da herhangi birini gördüğü, kıskandığı kişi böyle engellemeye çalışıyor. Ket vuruyor. <laughs> Tutuculuğun psikolojik yorumu da bu olarak. Bunu bayıldım. Bunun ikisini beraber okuyordum. Yarılarına kadar okudum bayağı ama ara verdim psikoloji. Bir de böyle, böyle kitaplar, mesela bölüm bölüm farklı kısımları anlatan kitaplarda araya zaman koymayı seviyorum. Mesela şimdi buraya gelip post-itlediğim yerleri falan okuyorum. Hani tekrar hatırlıyorum zaten. Sonra ihtiyacım olduğunda bir yeri tekrar açıp okuyorum. Bu da öyle, psikolojik sağlamlık. Bunu hala <laughs> geliştiremedim. <laughs> Psikoloğum da birkaç kitap önerdi. İyi Hissetmek kitabını önerdi. Onu da biraz kurcaladım. Onu da beğendim. O mesela depresyonda, kendinizi depresyonda hissediyorsanız ve bunu ne derece olduğunu bilmek istiyorsanız o kitabın içinde şey de var. Mesela derecelendirme. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Orada size bir anket veriyor. Onu yapıyorsunuz. Sizi yönlendiren bir kitapmış o iyi hissetmek. Onu da öneririm. Onu ben beğendim. Onu almak istedim de hepsini birden alamıyorum. Çok pahalı. Psikolojik sağlamlık. Ay bu çok güzeldi ya. Bu güzel güzel bir kitap. İçindekilerde psikolojik sağlamlık bugün neden bu kadar önemli kısmından bahsediyor. Hani dünyada mesela Covid-19 salgınından sonra yazılmış bir kitap bu. Covid-19 salgının etkilerini, küresel ısınma, uzayan insan ömrü, dijitalleşen dünyadan falan bahsediyor. İşte psikolojik olarak nasıl etkileniyoruz yani bu gelişen dünya ile beraber. Psikolojik sağlamlık kısmında bundan bahsetmiş. Mükemmeliyetçilik bizi koruyacağını düşündüğümüz dev bir kalkandır. Ancak o dev kalkanın ardında görünmez oluruz. Dünya bize çoğu zaman duygularımızı kendimize saklamamızı, kırılabileceğimiz yerleri göstermememizi, kendimizi kimseye açmamamızı öğütlüyor. Bu dersle büyümek insanın adeta derisini kalınlaştırıyor, onu temastan, deneyimden ve değişimden uzaklaştırıyor. Ben kendim aştığımı ya da aşma aşamasında olduğumu düşünüyorum mesela bunu. Duygularımı açık yaşamaya çalışıyorum ama bazen de işte bu dev kalkan diyor ya, ben dev kalkanımı herkese karşı kullanmıyorum. En büyük sorunum da burada çıkıyor. O kalkanı fazla mı erittim? Bilemedim.
İşte böyle. Bu kitabı da öneririm. Benim yeni aldığım ikili ilişkilerde duygusal manipülasyon ve kendiyle dost olmak. Bu çözeceğim bu narsizmi. Narsist bir partnerle yüzleşmek. Sıradan manipülasyondan bahsediyor. Sonra ikinci kısma ayırmış zaten. İkinci kısımda da narsistik sapkından bahsediyor. Kitabın ikinci kısmında özellikle kadınlara hitap etmeyi tercih ediyorlar burada. Vakalardan bahsediyor. Vaka örnekleri veriyor. Kısaca bahsediyor ve onun üzerinden biraz da açıklama yapıyor. Yani bu kitapları yazanlar hani psikiyatristler, psikologlar. İletişimin psikoloji serisi güzel. Bugün İnce Memed'e devam ediyoruz. Uzun zamandır ben roman okuyamıyorum. Aslında şöyle, roman okuyorum ama PDF olarak okuyorum. Mesela fantastik kitap okuyorum daha çok. Çünkü fantastik kitaplar hem kalın oluyor hem elimde tutamıyorum. Şimdi PDF okuyorum diye beni lütfen kötü hissettirmeyin. Çünkü ben zamanında aldım. Yani fantastik kitapları da aldım. Para döktüm onlara da. Ama artık yani onlara para veremiyorum. Çünkü böyle kitaplara daha çok para vermek istiyorum. Özür dilerim buradan. <laughs> Ama yurt dışında satıyorlardır zaten bir sürü. Tamam, emek hırsızlığına giriyor, anladık. Tamam, biliyorum. İşte neyse, PDF çok kitap okuyorum. Cam Şato'nun 3. veya 4. kitabını okuyorum şu anda. O da güzel bir kitap, seviyorum. İnce Memed devam.